Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden dört Kasım iki bin yirmi iki ve kış burada başladı gibi veyahut da önden bir uyarı şeklinde kar yağmaya başladı. Tabi biraz yüksekteyiz. Yani tahminim herhalde buralar bir dokuz yüz bin metre yüksekliğinde. Tirol bölgesinin Ellmau köyündeyiz. Salzburg tarafına doğru gidiyoruz. Kar şiddetini biraz hızlandırdı. Ben de fırsat her yer beyazken sizin için böyle çekeyim dedim. Evet, bu arada da bütün arıza ışıkları yanmaya başladı. Karın öndeki bütün sensörleri kapatmasıyla beraber bu şekilde devam edeceğiz. Dikkatli olmamız gerekiyor. Tabii önümüzde iki tane daha tır var. Onlarla beraber yavaş yavaş gidiyoruz. Ben en çok e, küçük arabalardan korkuyorum. Çünkü aşağı tarafta yağmurla beraber karışık kar yağıyordu. Ve onlar da yani öyle ki yani böyle o kadar acemice kullanıyorlar ki tırların önünden hiçbir yere çekilmiyorlar. Ve durduk yere frene basıyorlar. Ne bileyim hani saçma sapan bir şeyler yapıyorlar. O yüzden onlarla aramızı bayağı bir açık tutmak zorunda kaldık otobanda gelirken. Tabii bir de yavaş yavaş geliyorlar. O yüzden böyle karlı veya yağmurlu havalarda dikkat etmek gerekiyor. Evet, şöyle etrafı da az biraz göstereyim. Şu anda tabii yollarda hiçbir şey yok. Şu camın şu sol tarafı zaten kar tuttu. Yani buz tuttu veyahut da. Manzara tabii ki ağaçların üstüne de böyle kar taneleri falan düşünce manzara çok harika. Şimdi gideceğimiz yer biraz daha yüksekte olan bir yere gideceğiz. Hani orada neyle karşılaşırım onu da bilmiyorum. Ama tahminim burası gibi bir şeydir. Belki de kar ileride durur mu onu da net bilemiyorum. Hazır bu şekilde çok yağarken çekim dedim. Çünkü bayağı bu sene erken yağdı. Yani bu bizim için ne olmuş oldu? Bütün sürprizlere açık olmalıyız. Çünkü biliyorsunuz ben önceden gece çalışıyordum. Şimdi gündüz çalışıyorum. Gündüz daha fazla dikkatli olmam gerekiyor her açıdan.
Çünkü daha yavaş, daha sakin sürmem gerekiyor. Hani gece yine hani e, yer beyaz, hani arabamız yüklü, önümüzde de fazla kimse olmuyor. Hani kaptırıp bazı yokuşları, ne bileyim buna benzer yerleri hızlıcana geçebiliyorduk. Hani hiçbir fazla büyük bir sıkıntıyla karşılaşmadan atlatabiliyorduk. Ama şimdi trafikte sadece ben olmayacağım. Gündüzleri daha fazla araç oluyor. Belki önümüze acemi şoförler çıkacak. İşte çıkabileceği yerden işte sürüş hatası yaparak önümüzde kalabilir. Biz de onun arkasında kalabiliriz. E bu sefer de ekstra bizim için daha fazla iş uğraş çıkacak. Nasıl iş uğraş çıkacak? Bu sefer zincir takmak zorunda kalacağız. Hadi zincir takmak basit. Hani basit derken hani uğraşırsın takarsın ama inşallah zincir takacağımız zaman hava e, eksi derecelerde olmaz veyahut da rüzgarlı soğuk olmaz, öyle söyleyeyim. Hani böyle sabit bir hava şeyinde olunca zincir takmak da keyifli bir hale geliyor ama ne bileyim karla karışık bir de rüzgar soğuk kuru esiyorsa bir sıkıntı olabiliyor. Bunu da zaten e, yaşayacağız, göreceğiz. Tabii ki yere kar düştüğünde daha net videolar, işte kafe kamerasıyla çekeceğim videolar da olacak. Yani bu kışta herhalde bol bol videolar çekeceğim. Artık karda kayar mıyız, karda kalır mıyız, karda kalmaz mıyız, çıkar mıyız? Veyahut da başka insanlara yardım eder miyiz? Çünkü bilemiyoruz neyle uğraşacağız, neyle karşılaşacağız. Her an, her an her şey olabilir, her an karşımıza bir şeyler çıkabilir. Yani bunları bir şekilde inşallah Allah'ın izniyle sorunsuz bu kışı atlatıp önümüzdeki seneye güzel bir şekilde devam edeceğiz. Rabbim yolda olan bütün şoför arkadaşlara, bütün arkadaşlarımın kışın yolunu açık eylesin. İnşallah bütün sıkıntıları sorunsuz atlatırlar. Şu sağda da şu anda iki üç tane tırı çekmişler. Kontrol yapmışlar. Tabii bize es geçtiler. Yırttık abicim diyoruz. Çünkü burada şimdi bu sefer polis burada çevirme yapıyor. Ya boşu boşuna on on beş dakikanı yiyor, öyle söyleyeyim. Boşu boşuna derken hani bakıyor tabii ki bir şey yok yani. Hani çünkü bizim firma böyle şeylere dikkat ediyor. Sadece zaman kaybediyorsun. Bakın arkadaşlar, biraz yokuştan aşağı indiğim için sağlı sollu beyazlıklar gitti. Çünkü biraz, biraz önce biraz yukarıdaydım.
Şimdi hafif aşağı indim. Tabii ilerleyen dakikalarda bir daha bir yokuş çıkacağım. Şimdi şu sensörlerin falan hepsi yandı. Şu ileride bir tane park yeri var. O park yerinde duracağım. O sensörlerimi falan temizlemem lazım. Bu arada da arabanın önünü de göstermiş olurum size. Hava şu anda bir derece gösteriyor. Herhalde bu kış bayağı bir şey geçecek. Soğuk geçecek. Ben de merakla bekliyorum. Sizler için, eee, sizler için böyle videolar çekeceğim. Bol bol karla ilgili videolarımız olacak. Şimdi şu sağda park yeri var. Gireceğim şimdi oraya içeriye. Başka bir araba var mı? Yok. Sinyalimizi verelim. Arkadaki araba da fazla yanaşmasın bize. Çünkü biz de doluyuz. Buraya yavaş girmeliyim. Şuradan içeriye yavaşça. Şu yanda da ne güzel su var arkadaşlar. Bayağı gür bir şekilde o da gidiyor. Evet, frenimizi çekelim. Vitesimizi boşa alalım. Arabamızı da istop edelim. Bismillah, bir aşağı inelim. Evet arkadaşlar. Arabanın önüne bakalım. Evet, fazla bir şey olmamış. Yağmurla karışık da yağarken şu şekilde. Şurada sisler kapanmış. Şurada sensörüm var. Bunun önünü açmalıyım. Şu şekilde arkadaşlar. Şurada da su var. Şu anda gayet bir derece de olsa gayet güzel bir <laughs> hava. Şu is-, isim şeyimizi de açalım. Gayet hava güzel. Şimdi yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Burada da videoya son vermek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.